Kullanırım, şapka yaparım veya işte ayakkabı yaparım, kenarda duruyor.
Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Ayakkabı Tasarımı ve Üretimi Bölümü tarafından Bir Başarı Hikayesi adlı konferans gerçekleştirildi. Konferansa ünlü markaların tasarımcısı Safa Şahin konuşmacı olarak katıldı.
Ben lisedeyken abim üniversitede okumak için İstanbul'a gitmişti. İstanbul'a gitmişti. İlk kez beni İstanbul'a davet etti. Onun ev arkadaşı vardı. Onun ev arkadaşı da ayakkabı tasarımı bölümünde okuyan bir çocuktu. Diğerlerinden çok farklıydı işte böyle. Kendine ait terlik yapmıştı. İşte evde onu giyiyordu filan böyle. O çocuk böyle hediye bir şeyler vermişti filan. Çok etkilenmiştim ayakkabı tasarım bölümünden. O sırada da TASEV, işte o dedi bahsettiğim okul TASEV'di. Sonra okul biter bitmez hemen TASEV okuluna gittim. Orada eğitim aldım. Okul bittikten sonra 2 sene boyunca böyle iş arama, koşturma, işte bir şeyler keşfetme bu sürede bayağı bir bocaladım.
Şahin, öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Tasarımcı olarak şu an için herkes diyor ki abi öğrenciyiz işte, şeyimizi, bursumuzu alalım, işte kirayı ödüyor muyuz, su faturasını ödüyor muyuz, kafamız rahat. Ama işler ilerledikten sonra her şeyin mümkün olduğunu göreceksiniz. Yani Allah'ın böyle bir sistemi var. İnsana veriyor yani bir şekilde istediğin, hayal ettiğin şeyleri yapmaya başlıyorsun. Böyle taşlar oturuyor, aa hayalim gerçekleşiyor mu ya filan demeye başlıyorsun. Sonra iş böyle açılıyor, yavaş yavaş yürüyor. Yani bunu inancınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. Yaşıyorsanız mesela hayal ettiğiniz şeylere kesinlikle ulaşma potansiyeliniz var demektir yani.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Rabia Kösedoğan ile Ayakkabı Tasarımı ve Üretimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ahmet Uzun derslere girerek öğrencilere katkı sağlayan Şahin'e teşekkür belgesi takdim ettiler.